Mesela bir Türk markası bin dolara parfüm satabilir mi arkadaşlar? Satamaz. Peki kapalı çarşıda bir halıcı yüz bin dolara halı satabilir mi? Satar. Niye? Neden gavurlar Cumhuriyet'in bir markasına bırak bin doları üç yüz dolar bile vermiyorlarken Cumhuriyet öncesi bir şeye, Türk modernleşmesiyle ilişkisi olmayan iptidai bir Türk sanatına on binlerce doları şak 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 sayıyorlar. Niye? Onun marka değeri var. Onun marka değeri var. Ama sen bugün Cumhuriyet Türkiye'sinde Isparta'da gül yetişiyor. Al gülden en baba parfümü yap. üç yüz dolara satamazsın. Halıyı hangi politik güç sattırıyor biliyor musun? O gemiye bindi, İngilizlerle birlikte kaçtı dediğiniz adamlar var ya kardeşim. Onların Avrupalıları zopaladığı günlerin hatırına satıyorsun o halıyı yüz bin dolara. Osmanoğlu sayesinde satıyorsunuz. Osmanoğlu hakkını vereceksin. Osmanoğlu'nun hakkını vereceksin. Bugün senin elindeki yegane politik karizma o adamların mirasıdır. Osmanlı'yı çek, arkandan çek, bir bok değilsin. Açık ve net söylüyorum. Örnek ortada. Hadi sat Isparta Gölü'nü üç yüz dolara. Hadi sat İnkılap Türkiye'si. Sat üç yüz dolara Isparta Gölü'nü.